Merhaba arkadaşlar. Bugün Şubat'ın 7'si. Havalar ısınmaya başladı. Meyvelerimize bordo bulamacı uygulaması yapacağım. Biliyorsunuz sıcakların yükselmesiyle özellikle Şubat ayında meyveler çiçek açabilir, açabiliyor da. Ve arkasından gelen Mart soğukları yakıyor. Meyvelerin erken uyanmaması için bordo bulaması uygulaması yapıyoruz. Tamamen doğal bir uygulama. Göz taşı ve bildiğimiz kirecin karışımı. Bu ticari olarak satıldığı gibi siz de bunu kendiniz evde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben hazır olanı alıyorum. Ticari olarak bunu hazırlamışlar. Gördüğünüz gibi mavi bir rengi var. 5 litreye bir bardak. Benim 10 litrelik bir kabım var. 2 bardak atacağım arkadaşlar. Evet. Şu bir bardak. Bir tane daha atacağım. Evet, 2 bardak attım arkadaşlar. Şimdi suyumu dolduruyorum. Ve eritiyorum. Bu karışımı hazırladıktan sonra pompama dolduruyorum. Ve ağaçlara pompayla püskürtüyorum arkadaşlar.
Bu hem ağaçları zararlardan koruduğu gibi hem de erken açmasını engelliyor. Bunu çiçekler açmışsa yapmayın. Çiçeklenmenin dışında ağacın bütün evrelerinde bunu yapabilirsiniz. Özellikle kışa girerken sonbaharda yaparsanız kışı rahat geçirir. Hatta ağaçların dışında sebzelerinize de domatese falan yapıldığını biliyorum. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. Kimyasal değildir. Tamamen doğaldır. Çiçeklenmeden sonra ağaçlar meyveleri oluşmaya başladıktan itibaren tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaparken hava durumuna dikkat edin. En az bir 2-3 gün yağmur yağmasın. Yaptığınız göz taşı ve kireç karışımı bordo ağaçların üzerinde kalsın. Mavi rengi görene kadar tutun arkadaşlar. Hiçbir zararı yok fazlasını. Ve 1-2 gün yağmursuz havada kurumasına fırsat vermek lazım. Çünkü yağmurlu günlerde yaparsak yağmur bunu tekrar ağaçtan aşağıya indirecektir. Evet. Şu anda bordo bulamacımız hazırlandı. Ben şimdi pompamızı getireceğim. Evet, buraya da getirebilirim.
Kolay gelsin Hüseyin abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Var mı? Video mu çekiyor?
Efendim?
Video mu çekiyor?
Evet, bordo yapıyorum.
Orada mı bulamaz?
Evet. Bugün Şubat ayı, havalar ısındı.
Evet.
Ağaçlar erken uyanıp da Mart soğuklarında yanmaması için, bir de çiçek açmadan önce haşeralar, hastalıklara karşı ağaçları korusun diye her sene bunu yapıyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bordomuzu da koyduk. Kapağımızı kapatıyoruz.
Ve şimdi pompamı sırtıma alacağım ve uygulamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Bordo bulamacımızı yaptık. Pompamı aldım ve uygulamaya başladık. Gördüğünüz gibi dipten, gövdeden tepesine kadar arkadaşlar. Her tarafına mavi rengin dallar üzerinde oluşmasını gördüğünüzde bırakın, yeteri kadar uygulama yapmışsınızdır. Evet, görüyorsunuz. Şu anda mavi renk görünüyor arkadaşlar. Bakın. Ve tek bir açıdan yapmayın. 360 derece etrafında dönün. Çünkü dalların diğer taraflarının almadığını göreceksiniz. Her tarafına bordo bulamacınızın bulaşması lazım. Ben şimdi bütün ağaçları bu şekilde uygulayacağım. Görüşmek üzere.